Cennetteki havuz Kevser, havuzu anlatmak üzere Allah Teala, "Ey Muhammed, doğrusu biz sana Kevser'i verdik" buyurmuştur. Resul-i Ekrem, Kevser'in ne olduğunu biliyor musunuz? Kevser, cennette bir ırmaktır. Rabbim onu bana vaat etmiştir. Onun toplandığı havuzun etrafında yıldızlardan çok bardaklar vardır. Suyu kardan soğuk, sudan ak, kaymaktan yumuşak ve baldan tatlıdır. Ondan içen bir daha susamaz. Kıyamet günü ümmetim ondan içecektir buyurmuştur. Nakledildiğine göre Resul-i Ekrem, mahşer yerinde her peygamberin bir havuzu var. Ümmetleri ondan içerler fakat benim havuzum hepsinden büyüktür. Bir aylık boyu vardır. Sütten ak, miskten kokulu ve baldan tatlıdır. Benim ümmetlerim de ondan içerler buyurdu. Ashab, "Ya Resulallah, o günde ümmetini tanıyabilir misin?" diye sordu. Resul-i Ekrem, "Evet, onların nişanları vardır, onları nişanlarından bilirim" buyurdu. Ashab, "Nişanları nedir?" diye sordular. Resul-i Ekrem, "Abdest uzuvlarından parlayan nurdur" dedi ve devamla, "Benim minberim havuzun üzerindedir. Havuz ise Arasat'tadır. Havuzun aslı olan Kevser ırmağı ise cennettedir. Oradan çıkar ve Arasat'ta havuza dökülür" buyurdu.